Öldüm mü ben şimdi? Görüyor musun sen benim başıma geleni? Ama bu raddeye geleceğini de bilemezdim ki canım. Ne yapacağız şimdi? Böyle bekle dur. Of. Aman iyi bari manzara güzel.
Çok muhterem adamdı noter bey.
3 ev, 7 araba alıp sattık. Hepsinin altında da onun imzası var. Ay eli pek uğurluydu.
Görgüsüz.
Bence de.
Helva nerede kaldı ya? Ne yapıyorlardır canım içeride?
Vesile abla şu helvaya bir bakalım sen.
Alo. Mevlüt'teyim ben, sonra ararım seni. Tamam.
Ay şu çocuğa bak. Nasıl da mahzun mahzun bakıyor.
Ya.
Yazık yavrum. Çok yakışıklı adamdır Ahmet. Küçücük çocuk. Neden getirmiş ki?
Niye bıraksın çocuğu? Hem öğrensin o da.
Uzadı mı bu mevlüt biraz? Buradan daha güne gidecektik.
Zaten kalkacağız şimdi. İlk güne gelmiştik. 7'sine de geldik işte.
Anne ne yapıyorsun? Yanacak helva.
Ha yok.
Sağ olun, ayağınıza sağlık.
Hadi hadi. Hadi geldi. Allah sabır versin.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık.
Ağladım vallahi hep. İnkisar ediyor insan kadere.
İnkisar ne demek?
Gencecik adam öyle hücceten.
Hücceten ne demek?
Sabaha ağladım vallahi.
Sağ olasın Fikret Efendi. Eksik olma.
Ha, hadi sağ olsun Fikret abi. Alayım şunu. Ayağına sağlık. Bunu da sevabını dağıtırsın sen bakkala, esnafa falan.
Allah geride kalanlara artık sabrını verir inşallah.
Sağ ol.
Biz geride mi kaldık? Neden?
Aman bu da. Sedat Can'cığım gel.
İşte böyle tığ teber şah merdan kaldın mı bir başına? Ne yapacaksın bakalım şimdi Nadide Hanım?
Evet, bugünkü taze dolumuz Nadide Hanım. 30 yıllık kocası bir kalp krizi sonucu sizlere ömür. Bakalım Nadide Hanım bundan sonra ne yapacak? Evet, bunu ilk olarak kızına soruyoruz. Bakalım ne diyor?
Hiçbir şey yapmasın. Bu yaştan sonra ne yapacak ki zaten? Keyfine baksın, torununu sevsin, güne gitsin, örgü örsün.
Damat bey, senin ekleyeceğin bir şey var mı?
Ben değerli eşime aynen katılıyorum.
Evet bakalım. Şimdi de sıra oğlunda.
Vallahi ablamın yanına taşınsın. Hem yalnızlık çekmez, hem evde bana kalmış olur.
Evet. Sedat Şan neredesin? Sedat Şan, söyle bakalım. Anneannen bundan sonra ne yapsın?
Bana baksın, beni büyüsün, bir de köfte yapsın bana hep.
Son olarak büyük bir sürprizimiz var. Rahmetli Sedat Bey aramızda. Buyurun Noter Bey, buyurun.
Zembil mi o?
Yesin.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Kuzu kapamayı fazla kaçırınca cartayı çektiniz diye biliyoruz. Doğru mudur?
Evet ya, sormayın, öyle oldu. Annem sağ olsun. <laughs>
Buyurun. Evet, sizce Nadide bundan sonra ne yapsın?
Bir koltukta kocasın. Yasımı tutsun. Öyle bir köşede yaşlanıp gitsin. Ara sıra beni hatırlasın, ağlasın. Sevdiğim yemekleri yapsın, yine ağlasın. Eş dostla beni yad edip yine ağlasın. Öyle bir köşede çürüyüp ağlayıp gitsin.
Pardon, affedersiniz. Bir şey sorabilir miyim Tarık Bey?
Tabii buyurun.
Ben acaba hiçbir şey yapmayacak mıyım? Yani böyle alkış, stüdyo falan çok güzel de affedersiniz burada saksı gibi oturuyorum yani. Ben bir şey söyleyemeyecek miyim?
Peki sizi dinliyoruz Nadide Hanım.
Evet. Tabii ki ben de bir birey olarak, bir kadın olarak, bir kişi olarak bazı şeyler yapabilirim. Yapmalıyım diye düşünüyorum.
Ne gibi mesela canım karıcığım? Hı?
Süper şeyler yapacağım, yapabilirim ben. Hiç yaşlanmayayım diye beşleyen krem süreceğim ama gene de yaşlanacağım. Mesela daha uzun yaşayabilmek için 7 leğen ilaç içeceğim. Ve o evde o kadar sıkılacağım, o kadar yalnızlık çekeceğim ki tonlarca ağlayacağım. Sonra gene yaşlanacağım. Ve en sonunda bayramlarda şeker reklamlarında duygu sömürüsü yapan yaşlılar gibi kapılarda, pencerelerde torun torba yolu gözleyeceğim.
Anne. Anne uyudun mu sen burada?
Ah. Ay içim geçmiş biraz dalmışım. Oh. Tarık Tarcan'ı gördüm rüyamda. Allah Allah. Bir de böyle bir tuhaf, bir kalabalık bir şey. Ay siz de artık gelmiyormuşsunuz bana.
Anneciğim çok rica ederim. Bak korkutuyorsun bizi. Bir hafta oldu hala aynısın. Biraz toparlansan.
Yok kızım benim bir şeyim, iyiyim ben. İçim geçmiş, dalmışım şurada, İyiyim.
Tamam peki biz gidiyoruz. Kerem aşağıda yukarı çıkamadı çünkü park yeri bulamamış. Bak istiyorsan burada kalabilirim.
Yok kızım Allah Allah. Dalmışım şurada. Bir şeyim yok, iyiyim ben hadi. Mert gelir zaten şimdi. Selam söyle.
Tamam.
Ay anneannesinin kuzusu.
Ya ben gitmeyeceğim, burada kalacağım.
Oğlum geri geleceğiz.
Vallahi rüyamda bile verecek cevabım yoktu.
Hatta ortam her gün geleceğiz gibi duruyor.
Hadi hadi acele etme, beklesin biraz hadi.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Hadi güle güle. Güle güle anneanneciğim.
Ay nihayet neredesin sen? Annem çok kötü.
Ne var ya? İşten çıkıp fırladım zaten. Anca işte. Vay! Aslan dayıcım benim. Ne yapıyorsun sen ya?
İyiyim.
Bana bak, gece dışarı çıkmıyorsun, annemin yanında oturuyorsun. Hali hal değil ona göre.
Ya dışarı çıktım mı var zaten abla? Konuşturtma beni şimdi. Her gece evdeyim. Sen de atar yapma bana.
Tamam neyse. Yani rüyalar görüyor, böyle uyukluyor. Bak bir şey olursa beni arıyorsun. Konuştuklarımızı da söylemiyorsun, tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Hoş geldin. Ablan da şimdi çıktı.
Anne, iyi misin sen?